سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
Kıymetli Müslümanlar, dedik ya bir sahabe efendimizi konuk edeceğiz. Bu sahabe efendimiz bize tövbe nasıl yapılır, günahından tövbe nasıl olunur, bize onu anlatacaktır biiznillahü teala. Hendek Savaşı'nda malumunuzdur, Hendek Savaşı'nda Beni Kureyza Yahudileri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ihanet ettiler. Anlaşmaya uymadılar. Beni Kureyza Yahudileri anlaşmaya uymadıklarından dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Lubabe adında bir sahabe efendimizi onlara göndermektedir ve onların normal şartlarda Allah Resulü ona şunu söylüyor. Onlar ihanet ettiklerinden dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları öldürecekti. Ama bunu onların bilmemesi gerekiyordu. Sadece Allah Resulü Ebu Lubabe'ye şunu söylüyor. Ey Ebu Lubabe, git onların yanına ve onların teslim olacağını söyle. Sadece bu. Ama öldürülecekler. Ebu Lubabe radıyallahu anhu bu Yahudilerin yanına gider, durumu anlatır. Yahudiler dönüp Ebu Lubabe radıyallahu anh'a derler ki, ey Ebu Lubabe, teslim mi olacağız? Ebu Lubabe gayri ihtiyari teslim olacaksınız diyor. Şöyle yapıyor. Teslim olacaksınız, yani öldürüleceksiniz. Ebu Lubabe bunu yaptığı gibi gözyaşı dökmeye başlıyor. Ben büyük bir hata ettim. Ben söylenmemesi gereken bir şeyi Yahudilere söyledim. Ben yapılmaması gereken bir hareketi ben yaptım ve onları bu konuda uyandırdım. Ve ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ihanet ettim. Sadece şu hareketi yapıyor, gayri ihtiyari. Ve Ebu Lubabe radıyallahu anhu hemen oradan çıkıyor ağlayarak, kendini diyor vallahi vallahi Allah ve Resulü beni af etmedikçe ben kendimi şu direkten çözmeyeceğim. Kendini mescidin direğine bağlıyor. Kendini mescidin direğine bağlıyor. Eşi gelip onu bağladıktan sonra namazların dışında hiçbir şekilde ellerini açmıyor. Burada bir parantez açayım. Günahından dolayı kendini direğe bağlayan Ebu Lubabe ve bizler günahlarımızdan dolayı İnşallah buna değineceğiz. Ebu Lubabe radıyallahu anhu kendini direğe bağladıktan sonra Allah Resulüne durum gidiyor. Resulullah diyor ki bana gelseydi de ben onun için af dileseydim. Ama iş diyor benden ne çıktı?
Allah'ın hükmünü bekleyeceğiz. Ebu Lübabe 7 gün boyunca rivayetlerde 7 gün boyunca yemiyor ve içmiyor. Sadece bir hareket yapmış, o günahından tövbe ve istiğfarda bulunuyor. Yemiyor ve içmiyor. Namazların dışında elleri şöyle bağlı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatta bir rivayette kulağının bir kısmı da artık gidiyor. Duyma özelliğini de artık yetiriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 7. günün sonunda tebessüm ediyor. Tebessüm ediyor. Hücre-i Saadeti şurada malumunuz, mescit hemen onun yanında. Ümmü Seleme annemiz diyor ki ya Resulallah neye tebessüm ettin? Vallahi diyor Cebrail geldi ve Ebu Lübabe'yi Allah affetti. Diyor ki ya Resulallah haber vereyim mi? Ver diyor. Ümmü Seleme annemiz Hücre-i Saadet'in hemen yanında. Diyor ey Ebu Lübabe, Allah seni affetmiştir. Allah seni affetmiştir. Sahabe-i kiram efendilerimiz hemen koşuyor elini açmaya, diyor hayır. Vallahi bu elleri ancak ama ancak Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem açacaktır. Çünkü ben ona ihanet ettim. Ben ona ihanet ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliyor, ellerini açıyor. Ve diyor ki ya Resulallah, vallahi vallahi bu ihanetimin karşılığında bütün malımı Allah yolunda infak ettim. Ve ben bundan sonraki bütün hayatımda davet ve hizmet edeceğim. Artık benim için dünya bitmiştir. Sadece ufak bir günahımdan dolayı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki senin davetin sana mübarek olsun, sana hayırlı olsun. Malının da üçte birini sen ver, üçte ikisi yine sana ve ehline mübarek olsun. Ebu Lübabe radıyallahu anhu yapmış olduğu bir günahtan dolayı ne yapıyor kıymetli Müslümanlar? 7 gün boyunca kendini direğe bağlıyor. Malını Allah yolunda infak ediyor. Ömrünün geri kalanını Allah yolunda hizmete feda ediyor. Tövbe bunu gerektirir. Bugün kendi nefislerimize bir soralım. Hiç kendimizi günah işledikten dolayı, fısk-ı fucurat işlediğimizden dolayı bir direğe bağladık mı? Direği geçelim. Hiç günahlarımızdan dolayı geceleri gözyaşı dökebildik mi? Hiç günahlarımızdan dolayı ben 15 gün 20 gün işe gelmeyeceğim, arabamı kapatacağım, ben bu günahımdan dolayı Allah Azze ve Celle'ye gece gündüz yalvaracağım diyebildik mi? Hiç günahlarımızdan dolayı kefaret olarak ben malımı Allah yolunda infak edeceğim. Kefaret olarak ben artık Allah yolunda hizmet edeceğim. Ter dökeceğim, gözyaşı dökeceğim diyebildik mi?
Sahabe efendilerimiz böyle idi. Onlar tövbeye bu şekil sımsıkı sarıldılar. Kıymetli Müslümanlar, vallahi vallahi bu anlattıklarımız hikayeden ibaret değildir. Vallahi bunlar Allah'ın birer kelamıdır. Vallahi bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sünnetidir. Biz bunlara kulak vermek zorundayız. Eğer bunlara kulak vermezsek, yarın mahşeri alemde bütün peygamberlerin ah nefsi ah nefsi denilen ortama gittiğimizde Allah Azze ve Celle bize soracak. Aslında yapılması gereken şey çok basittir. Programlı bir şekilde, disiplinli bir şekilde nasıl iş hayatımızı sürdürüyorsak aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin dinine hizmette, mücadelede kendi nefsimiz için tövbe ve istiğfarda bulunmak zorundayız. Programlı bir şekilde, disiplinli bir şekilde olmak zorundadır. Dünyanın az bir pahası, dünyanın bu pis işlerinden dolayı biz gece gündüz programlar yapıyoruz. Ama söz konusu Allah Azze ve Celle'nin dini olduğunda boş vaktim var sohbete gideyim, boş vaktim var şöyle yapayım, şu kadar param kalmıştır işte şunu infak edeyim. Böyle olmaz. Allah Azze ve Celle hiçbir kulun artık parasına, artık vaktine ihtiyacı yoktur. Biz Allah'ın dinine en güzel vaktimizi, en güzel malımızı infak etmek zorundayız. Bunu da böyle bilmek zorundayız kıymetli Müslümanlar.
طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.